Herkese selamlar. C++ eğitim setimizin 66. dersiyle devam edeceğiz ve bu derste yine pointerları göreceğiz ama pointerları görmeden önce ilk önce bir referanslara bir hatırlatma yapalım. Geçen derslerde işlemiştim ama hangi derste işlediğimi hatırlamıyorum. Şimdi referanslarla pointerları birbirleriyle karıştırmamanızı istiyorum. Şimdi referans nedir? Bir variable'a bir takma isim veriyoruz ve artık o variable'ı o takma isim üzerinden kullanabiliyoruz. Bakın, pointerlarla karıştırmamak gerekiyor. İlk önce bir çalıştıralım. Ne olduğuna bir bakalım. Bakın, hem x'in değeri hem de y'in değeri 19. Niye? Çünkü aslında y x variable ile aynı şey. Sadece ona takma bir isim verdik. Bakın, dedik ki integer, integer'ın hemen sağına bir ampersand işareti bıraktık. Bir boşluk bırakıp y dedik. Artık burada bir referans alacağız. Nedir? X variable'ını y variable'ın içerisine atayacağım. Artık y variable'ı aslında x variable ile aynı. Yani ben burada y variable'ı da dersem x variable'ın içerisindeki değer neyse y'in içerisindeki de değer o. Aslında bir takma isim. X variable'ına bir takma isim verdik, y. Artık y'e de x ile aynı anlamı yüklemiş oluruz. Yani referansların olayı budur. Şimdi bunu geçelim. Tekrardan pointerların mantığını bir kez daha anlatayım, geçen ders anlamayan arkadaşlar için. Ondan sonra artık pointer konumuzu biraz daha detaylı incelemek için devam edeceğiz. X adında bir variable oluşturdum RAM'de. İçerisine 7 değerini atadım. Sonra geldim, dedim ki X variable'ın adresini pointer adlı variable'ın içerisine at. Bakın, pointer da bir variable'dır aslında. Sadece bizim ona verdiğimiz variable'ın adresini tutan variable'lara pointer deniliyor. Ne yaptık biz aslında? Hemen gösterelim. X 7 dedik. O halde diyelim ki RAM'de 4 byte'lık bir alan ayırdık. Bu 4 byte şurası olacak. Hemen bir gözlemleyin. Şöyle 4 byte'lık bir yer ayırdık. Dedik ki x variable'ın içerisine 7 değerini ata ve bu 7 değerinin, yani şuradaki ilk kutucuğun adresi, işte burada bir adres olacak. Birazdan yazacağız buradaki adresi. Çünkü ben de bilmiyorum benim RAM'imde hangi adresi atacağını. Birazdan adresi cout'la çekelim. Öyle yazarız buraya. Sonra dedim ki x variable'ımın adresini pointer adlı variable'ın içerisine at. Ptr adlı bir pointer variable oluşturdum. Şunu asterisk ifadesiyle temsil ettim. Dedim ki nasıl oluşacak? O da burada olsun. Şimdi şurada pointer'ımı da RAM'de boş gördüğü şuraya eklemiş olsun. Böylelikle pointer'ımın içerisindeki değer x7 iken burada pointer'ım ise şuradaki x7 adlı RAM'de ayrılan şu alanın ilk kutucuğun adresini alıp içeriğinde tutacak. Peki şimdi bazı arkadaşlar şöyle düşünebilir. Şimdi RAM'de pointer niye 4 byte yer kaplıyor? Yani cevap aslında basit yani. Bunun nedeni tutmuş oldukları değerlerin tam sayı adres değerler olmasıdır. Yani şimdi ben bunun adresini tutacağım ya. Yani bu tam sayı değeri olacak. Tam sayı değerinden bir adres tutuyorsak onu integer yapacağız. Yani yanlış mıyım? Yani aksi Mantıksız bir düşünce olurdu. Şimdi o zaman ben geleyim, diyeyim ki bakın, value of x, tamam. X değerini aldım. Şimdi x'in adresini alalım. O zaman address of x diyelim. X'in adresini nasıl alıyorduk? Başına ampersand operatörü, yani referans operatörünü ekleyerek. Aynı şekilde pointer'ı da bir alayım. Bakın, value ptr, yani ptr variable'ın değerini al. Ptr variable'ın adresini al demiş oldum. Ptr'ın içerisindeki değeri nasıl alacağız? Tıpkı x variable'ını nasıl alıyorsak bu da bir variable olduğu için yine aynı şekilde sadece variable'ın ismini yazıyoruz ve içeriğindeki değer neyse çekip kullanmış olacağız. Ben pointer'ımın içerisindeki adresi de almak istiyorum. Yani pointer'ın tuttuğu adresi de almak istiyorum. O zaman yine başına referans operatörü dediğimiz ampersand işaretini bırakıyorsunuz. Ben şunu nasıl alacağım? Şimdi pointer'ları geçen derslerde gördünüz. Ben şuradaki pointer'dan şuradaki x'in içerisindeki değere ulaşmak istiyorum. O zaman ben şunu diyeceğim. Hemen şöyle yazayım. Diyorum ki pointer'ımın içerisinde tuttuğu adresi git. Onun içindeki değeri getir bana demek istediğim zaman başına bir asterisk ifadesi bırakmam yeterliydi. Bunları göreceğiz tabii ki. İlk önce bir bu verileri bir görelim. Şöyle bir izleyin. X'in değeri 7'ymiş. X'in RAM'de şu an benim için ayrılan adresi şuymuş. 61FE1C. PTR pointer variable'ımın değeri neymiş? İçindeki değer. İçindeki değer zaten x'in adresiymiş. X'in adresini olduğu gibi değer olarak aldık. Yani adres tutan variable'lara pointer denir. Şimdi pointer'ın ayrıca kendi adresi vardır. Doğru mu RAM'de? Birazdan anlatacağım. Onun da adresi 61FE olmuş. Ve diyorum ki işte pointer aracılığıyla variable'a eriş, erişti, 7 değerini çekip kullandım. Şimdi o zaman şunu kenara çekeyim. Şunu bir küçülteyim. Tek tek artık anlatma zamanı geldi. Şimdi x variable'ımın adresi şuymuş. Hemen geliyorum. Adresi yazıyorum. Adresin rengini değiştiriyorum ki farkını görün. Pointer'ımın da bir adresi var. Çünkü o da bir variable ve onun da adresi şuymuş. 61FE10. Şu da benim pointer'ımın adresi. Yani RAM'de adres değer, adres değer şeklinde tutuluyor. Doğru mu? Şu pointer'ımın içerisindeki değer ne? İçerisindeki değer ise x variable'ının adresi. Yani şu 61FE1C. O halde şurada şunu kırmızı rengine boyayalım. Şimdi dikkatli bir şekilde izlemeniz benim için önemli. Şimdi aziz dostlarım, buraya dikkatli bir şekilde anlamanız gerekiyor. Şimdi ben x variable'ı RAM'de ayırdım. X variable'ın içerisinde 7 değeri tutulacak dedim. X variable'ı integer olduğu için 4 byte'lık yer ayırdım bakın. Şuraya dikkat edin. Burası 4 byte'lık bir yer.
Şimdi 4 byte'ı ayırdım. Ve 4 byte'da 4 tane şimdi adres değer, adres değer şeklinde tutuluyor ya RAM'deki kutularda. Ve 4 byte'ın 4 farklı adresi var. 4 farklı adrese ihtiyacım yok. Pointer'da benim programım C++ diyor ki bana sadece RAM'de o ilk 4 byte'ın ilk başlangıç adresini, bakın şu adres. Şu adres artık benim x variable'ımın tutulduğu adres. Ben burada aslında x variable'ını oluştururken programda aslında ne yapıyorum? Aslında RAM'de şu adresi tutmuş oluyorum. 61FE1C. Tamam mı? Bunun içerisine 4 byte bana lazım. 4 byte'lık şu 7 değerini 010101 şeklinde yerleştiriyorum. Sağdan başlayarak yerleştiriyoruz işte 0 1 1 1 şeklinde. Her birinde 1 byte oluyor ya. 1 byte 8 bitten oluşuyor. Güzel. Geriye kalan hepsine 0 0 0 0'ı yerleştiriyoruz. Şimdi burada 4 byte'lık adresim ve değerim artık oluşmuş oldu. Ben diyorum ki pointer adında bir variable oluştur. Ptr adında bir variable oluştur ve bu bir pointer variable olacak. Yani içerisinde adres tutacağız diyoruz. Peki diyor neyin adresini? Ben de diyorum ki x variable'ın adresini tutacağız. Güzel. X variable'ın adresi ne? 0 burada x işareti 61 fe1c. Bakın şuraya dikkat edin. Burada onun adresini tuttuk. Yani içerik olarak şu anda içerik şurada x nasıl 7 ise burada da 0 x 61 fe1c olacak. Yani şuradaki 4 byte'a biz bu tam sayı değerini atıyoruz heksadesimal olarak. O zaman yani tabii ki bu arka planda 010101 şeklinde yazılacak da ben şu an heksadesimal olarak size gösteriyorum. Yani şunu burada böyle tutuyoruz. Tıpkı 7'yi nasıl desimal olarak gösterdiğim gibi, onluk tabanda gösterdiğim gibi gelip burada 0 0 1 1 1 demedim değil mi? 0 0 0 0 şeklinde ikili şekilde yazmadım. Bunu da yazmama gerek yok. Siz anlıyorsunuz ki bilgisayar bunu 0 1 0 1 0 1 şeklinde tutacak RAM'de. Güzel. Şimdi heksadesimal olarak bu sayıyı burada içerik olarak tutuyoruz. Ancak şu 4 byte'lık tam sayımızı aldık ya pointer'ın. Bu pointer'ın da bir adresi var değil mi? Çünkü her byte'ın bir adresi var RAM'in. RAM'deki şurada bakın 1, 2, 3, 4 adet farklı adresi var. Yine burada da başlangıç adresi bizim için önemli. Yani pointer'ın başlangıç adresi bizim için yeterli. Yani bunu tutuyor. Şimdi ben integer olduğunu bildiği için peki program madem sadece bir adres tutuyor, diğer adresleri getirmesi gerektiğini nereden biliyor? Integer olması gerektiğinden biliyor. Şimdi integer 4 byte ya. O halde diyor ki bu ilk byte demek ki bir 3 byte daha gidip okumalıyım. O zaman şurayı, şurayı ve şurayı da okuyor. Veya şurada nasıl okuyor? Şimdi burada ilk kısmın şu olduğunu biliyor. Diyor ki bu integer, o halde 3 byte daha onun sağındaki 3 byte'ı daha okumak zorundayım. Yani gideceğim, ileri gideceğim diyor. Bu yüzden Bakın, x'in değeri 7, adresi 61 fe1c iken benim pointer'ımın içerisindeki değer de şu x variable'ın adresi, yani 0 çarpı 61 fe1c. Ancak benim pointer'ımın kendi adresi de var. Bakın, burada 61 fe10. Güzel. Ve diyorum ki pointer üzerinden, şuradaki pointer üzerinden şuradaki 7'ye ulaşmak istiyorum. Pointer üzerinden 7'ye ulaşmak istiyorsam ben gelip ne yapacağım? Şunu yapacağım. Hemen şöyle bir göstereyim bakın. Asterisk pointer diyerek ben diyorum ki pointer'ın içerisindeki şuradaki gördüğünüz adrese git. Bakıyor RAM'de. Şu adrese gidiyor. Diyor ki bu adrese gidip onun içindeki değeri almalıyım diyor. Geliyor bu adrese, diyor ki 61 fe1c'cim, sana zahmet bana içindeki değeri söyler misin? O da diyor ki 7 değerini tutuyorum. O zaman o da gelip 7 değerini bana çekip gösterecek. Tamam mı? Bir pointer üzerinden tuttuğu adresteki değeri nasıl buluyormuşuz? Asterisk ifadesini başına getirerek. Peki o pointer'ın adresini nasıl buluyormuşuz? Tıpkı variable'larınkini nasıl buluyorsak buradaki referans operatörüyle. Pointer'ın içerisindeki değeri nasıl getirmeliyiz? Tıpkı bir variable'ı nasıl çağırıp içindeki değeri çekiyorsak onu da pointer'ı da o şekilde. Çünkü pointer da bir variable'dır. Tamam mı? Neyse, pointer'ların mantığını anladığınıza inanıyorum. Anlayan anladı, anlamayana geçmiş olsun diyelim. Şimdi başka başka örneklerle zenginleştirelim aslında. Şuraları bir silelim. Şimdi iddiamızı ispatlayalım. Double türünden bir x adında bir variable oluşturdum. İçerisine 3.14 değerini atadım. Sonra dedim ki iki adet pointer variable oluşturacağım. Birini y, birini z diyeceğim. Burada anlamanızı istediğim, görmenizi istediğim en önemli nokta, iki adet pointer variable oluşturup ikisine de x'in adresini atayabilir miyiz? Tabii ki atayabiliriz. Daha sonra hem x'in hem y'in hem z'nin adresini görmek istiyorum. RAM'de tutulan adresleri hem de değerlerini görmek istiyorum. Hızlı bir şekilde aslında burayı bir temizleyeyim ben burasını. Güzel. Şimdi hemen buradaki yeni değerlerle hareket edelim. Şimdi bakın. Benim y ve z pointerlarım x'in adresini tutuyor. Tamam mı? Bunu nereden biliyorum? Aşağıdan. Bakın, değere bakın. X'in değeri 3.14 iken y'in değeri x'in adresi bakın 61 fe18. 61 fe18. Hem y hem z'nin içerisine gerçekten x'in adresini yerleştirmişim içerik olarak. X'in de içeriğinde zaten 3.14 değeri var. Ama bakın, y ve z'nin de kendilerine ait bir adresleri var pointer'da. Şimdi o zaman ben x'i şöyle bir alayım. Bunların üçünü de şurada bir yazayım bakın. X variable'ımı şurada tutmuş olayım. Şimdi X variable'ım burada olsun. Y variable'ım burada olsun.
X variable'ını oluşturdum ve double türünden bir değeri olduğunu söyledim ve 3.14 değerini taşıyacak dedi. Bak, şuradaki 4 byte'ın x için ayrıldığını biliyoruz. 3.14 ve adresini de şu şekilde ilk kutucuğun adresi 1 byte 1 byte tutulduğunu biliyoruz. 4 byte'ı ayırdı. Şu 1 byte'ın içerisinde kendine ait bir adres var. Ve bu ilk kutucuğun adresini artık x'in adresi olarak tutuyoruz programda. Yani variable'ım şunun adresini tutuyor. Güzel. Sonra diyorum ki bu x'in adresini y pointer variable'ına ve x'in adresini z pointer variable'ına içerik olarak ekle. Bakın geliyorum y'in içerisine biz şuradaki x'in adresini tutuyoruz. Z'de de şuradaki x variable'ının bulunduğu kutucuktaki ilk adres değerini tutuyoruz. Bakın her ikisini de şuradaki 61FE 18'e değer olarak atadık. Atamayı şurada yaptık bakın. Sonra geliyorum diyorum ki bana x'in adresini ver. Şuradaki 61FE 18'i gönderecek. Y'in adresini ver diyorum. Y'in de kendisine ait bir adresi var, doğru mu? Çünkü her biri adres değer, adres değer çiftlerinden oluşuyor RAM'de. Adresi neymiş? 61FE 10'muş Y'in. Z'nin neymiş? 61FE 08'miş. Bu da Z'nin adresiymiş. Bunlar adresler. Şimdi değerler ne? Değer X'in değeri 3.14. Y ve Z'nin değerine onlar da X variable'ın bulunduğu şu 4 byte'lık kısmının ilk byte'ındaki adres değeri olarak içeriğine atandı. Bakın 61 FE 18. Her ikisine de o değeri atadık. Bunu nasıl yaptık? Bunu şu şekilde yaptık. Hemen bir gösterelim. Gördüğünüz gibi hemen isterseniz karşılaştıralım bakın. X'in adresi 61F18, Y'in adresi 61FE10, Z'nin adresi 61FE08. Doğru. X'in içerisinde 3.14 var, doğru. Y ve Z'nin içerisinde de X variable'ın adresi var. 61FE18. Evet. Yani burada iyice pointerların mantığını öğrenmenizi istiyorum. Yani buradaki mantık sizin için yararlı olacaktır. Şimdi ben gelip burada Y variable'ın, bakın Y variable'ın içeriğini değiştireceğim. Y'in kendisine ait bir içeriği yok. Neyin içeriğini tutuyordu? X'in adresini tutuyordu değil mi? Ben asterisk dediğimde ne yapıyordum aslında? Asterisk y diyerek y'in tuttuğu içinde neyi tutuyordu? X'in adresini tutuyordu. Git o x'in adresinin içerisindeki değeri bul ve şu an ona yeni bir değer ata. Ne ata? 70.19. Peki ona bu değeri atadıktan sonra gelin tekrardan X, Y ve Z'nin değerlerine bakalım. İlginç bir şey olacak mı? Bakın X'e hiç dokunmamama rağmen ki burada bir backslash n daha atalım ki farkı görelim. Tekrar çalıştırıyorum. Şimdi dikkat. X, Y ve Z. Şimdi bakın Y ve Z hala neyi tutuyormuş? X'in adresini tutuyormuş. Bir değişiklik yok değil mi? O halde ben gelip burada Gidip y pointer'ın içerisindeki adresindeki adrese git, o değeri getir demiş olayım. Hem z'ye de bunu demiş olayım. Her ikisine de asterisk ifadesini ekledim. Şimdi dikkat. Dikkat, dikkat. Şimdi bakın, x'in değeri, y'in değeri ve z'nin değeri aynı oldu. Nasıl aynı oldu? Şöyle aynı oldu. Ben dedim ki kardeşim bak şimdi. Ben geldim. Şurada rengi değiştirelim. Ey y'in içerisindeki adres. Yıldız pointer diyerek şuraya dikkat. Dedim ki git şu adresin içerisine. Bakın geldi şuranın içerisine ve oranın içerisine 70.19'u at. Yani artık şurayı silip 70.19 yazacak. X'in içerisine. X variable'ını. Niye? Çünkü ben dedim ki y'in içerisindeki bir adres var. Git o adrese. Bakın geldi, içeriğine baktı. Adres neymiş bu? Gitti o adrese ve o adresteki değeri 70.19'da değiştirdi. Yani x'in içerisinde değiştirdik. X'in içerisinde değiştirirsek ve y ve z de x'in değerini tutuyorsa, yani bu adresi tutuyor ya, bu adresin içerisindeki değer neyse bu ikisi o değeri gösterip getirecek. Bu yüzden ben x'in değerini, y'in değerini ve z'nin değerini getir dediğim anda bana gidecekler. Her üçü de 70.19'u getirecek. Çünkü her üçü, bu pointerların kendi içeriği yok ya. İçeriklerinde sadece bir adres tutuyorlar. Yani git bu adresteki değeri getir demiş oluyoruz. Git bu adresteki değeri getir demiş oluyoruz. O yüzden y ve z de ben burada yıldız pointer dersem gidip x'in içindeki değeri getirecekler. Çünkü diyorum ki bak z'cim, senin içinde hangi değer var? Diyor ki 0 çarpı 61 fe 18 var. Tamam diyorum. Burada asterisk'i kullandığım anda, asterisk z dediğim anda gelecek, diyecek ki benim içimdeki adres ne? Şu adres. Git o adrese, o da gelecek o adrese. Bak şu adresi bakacak ve gelecek o adrese. Bu adresin içeriğindeki değeri getir demiş olacağım. Aynı şey asterisk y için de geçerli. Burada asterisk y deyince ne demiş oluyorum? Diyorum ki kardeşim y pointer'ım, canım benim. Senin içinde hangi adres var? Şu var. O zaman diyorum ki git o adrese, o adreste hangi değer tutuluyorsa getir. O adreste hangi değer tutuluyorsa bana getirecek. Tamam mı? Pointer'ların mantığı bu. Bu yüzden ben burada asterisk y diyerek aslında x variable'ın içeriğini değiştirmiş oluyorum. Tamam mı? Son olarak bir iki şey daha gösterelim ve dersimizi sonlandıralım. Şimdi ben pointerlarımı, yani pointer'ın içerisinde şimdi ben bir mesela ben i adında bir variable oluşturup içerisinde 0 deyip i plus plus dediğimde ne yapıyordum? Bir increment işlemi yapıyordum. Ya da burada minus minus dediğimde ne yapıyordum? Bir decrement, azaltma işlemi yapıyordum. 0 ise eksi 1 olacak. Eğer burası plus plus ise 0'dan 1'e arttırıyorum.
E peki ben tıpkı bir variable'ı artırıp azalttığım gibi pointer da bir variable'dır. Artırıp azaltamaz mıyım? Mesela ben burada artı eşittir 3 diyemez miyim? Artı eşittir 4 diyemez miyim? Diyebilirim. Aynı şekilde arttırma ve azaltmalarım olur. Ancak siz şimdi bana şunu diyeceksiniz. Pointer'ın içerisinde adres tutuyor. O zaman ben adresi arttırıp azaltmış oluyorum. Evet, doğru. Bu yüzden bu biraz daha profesyonel bir işlem. Yani bilmeden yapmamanız gereken bir işlem. Yani burada sistem uzmanları bunu kullanabilir. Çünkü RAM'in neresi boş, neresinde neyi yapması gerektiğini artık biliyor. Ona göre hareket ediyor. Ama biz normal bir program yazarken bunu yapmamız son derece mantıksız olacaktır. Çünkü orada RAM'de mesela bu arkadaş pointer plus plus dedi ya. Şimdi eğer integer'sa 4 byte ileri gidecek. Şimdi normalde biz i variable'ını 0 deyip i plus plus dediğimizde i variable'ımın içerisindeki değer ne oluyor? 1. Ancak integer 4 byte olduğu için ben burada pointer'a, yani pointer'ın içerisinde bir adres var ya, adresi 4 byte 4 byte ötelemiş olurum. Eğer burada double olsaydı 8 byte 8 byte ötelemiş olurdum. Şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Şimdi ben şuradaki 4 byte'ı aldım ya. Şimdi buradaki 4 byte'ı aldım ya. Ben plus plus diyerek yani onu 4 byte ötelemiş olurum. Bakın 1, 2, 3, 4 byte ötelerim ve artık onu şuraya getirmiş olurum. Tamam mı? Yani buradan şuradaki 4 byte 4 byte ötelenecek ve şuradaki 4 byte'e yerleşecek. Ya da burada pointer artı 3 dediğimde 3 kere 4 artı eşit 3 dediğimde 3 kere 4 12. Onu 12 byte öteleyeceğim. Bakın 4 gelecek. Şuradaki 4 de buradan, 4 de buradan. Tamam mı? Şuraya yerleştirmiş olacağım onu. Yani şuraya getirmiş olacağım. Anlayacağınız ben yine pointer'da adresler üzerinde arttırma ve azaltma işlemleri yapabilirim. Yani onu anlatmak istiyorum. Görelim. Gerçekten doğru mu? Diyor ki saçma sapan işler yapıyorsun. Ben de diyorum ki haklısın, kızma. Şimdi dikkat. Pointer'ım 61 FE14'ü tutuyormuş. X variable'ımın adresi buymuş. Ve benim git X variable'ın içerisindeki değeri getir diyebiliyorum. Niye? Çünkü içerisinde 61 FE14 tutuyor ya. Git oradaki adresteki değeri getir demiş oluyorum. 7'yi getirmiş oluyor. Daha sonra onu 4 byte ötelediğimde bakın 14 iken 18'e çıktı. Bakın dikkat edin. Pointer'ın içerisindeki adres 4 byte öteye gitti. Arttırdık yani 4 byte. Ancak artık benim pointer'ım 61 FE 14'ü tutmuyor. Neyi tutuyormuş? 61 FE 18'i tutuyormuş. Ben şu anda git diyorum 61 FE 18'in içerisindeki değeri getir. Onun içerisinde de şu şekilde 6 milyon 422 bin 040 değeri varmış şu anda. Yani şu anda RAM'imde burada bu adreste şu değer tutuluyor. Artık şu an hangi program kullanıyorsa bilgisayarımda bir şey onu kullanıyor ve RAM'de şu anda bu değer var orada. Gidip o değeri çekip getirdi. Orada hiçbir değer olmaya da bilirdi. Mesela ben burada tekrardan arttırayım ve tekrardan gözlemleyin.
Dikkat edin. Pointer'ımın artık tuttuğu C 18. 18'e 4 ekleyin. Ne olacak? 1C olacak. Bu adrese gidecek. Pointer'ım şu adresi tutuyor ya. Diyorum ki git o adrese, o adresin içerisindeki değeri getir diyorum. Nasıl diyorum? Asterisk ptr adında şu şekilde yazarak. Demek ki onun içerisinde de sıfır değeri varmış. Hiçbir şey yok. Anladınız mı? O adres hiçbir şeyi tutmuyormuş. RAM'de o adres boş diyelim. Tamam mı? Olay bu şekilde. Azaltırsanız da yine aynı şekilde gidecektir. Bakın. Tekrardan azaltıyorum. 4 byte azalttım. Bakın yine 14'e geldim ve 14'e yine geldiğim için 14. Git bu adresteki o değeri getir diyorum. Yine 7'yi getirdi. Çünkü o adres benim x variable'ımın bulunduğu adres. Bu dersi bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.